Büyükşehir Belediyesi olan illerde 31 Aralık 2024 tarihindeki sayıma göre nüfusu 30 bini geçmeyen ilçelerde faaliyette bulunanlar hariç olmak üzere özellikle şehir içi yolcu taşımacılığı faaliyetinde bulunan mükelleflerde 1 Ocak 2026 tarihinden itibaren gerçek usulde vergilendirilecektir. Samsun ilimizde şu anda basit usul mükellefiyeti olan 17.989 tane esnaf vardı. Basit usulle defter beyan arasında çok ciddi farklılıklar var. Bizim öteden belli karşı olduğumuz bir sistemdi. Çünkü haksız rekabete sebebiyet oluyordu, kayıt dışıya sebebiyet oluyordu. Tabii ki KDV beyannamesi olacak 12 ayda verilmesi gereken. Yıl içerisinde 3 dönem geçici vergi beyannamesi verilecek. Yıllık gelir vergisi beyannamesi verilecek. Ya bunların hiçbir geliri olmasa da bir damga vergisi tarafları var. Bunlar da yaklaşık sadece bu saymış olduğum 3 tane beyannamenin damga vergisi yıllık 12.000 lira tutuyor. Bunların tabii ki mali müşavir meslektaşlarımız tarafından beyannamelerinin verilmesi gerekiyor. Sorumlulukları var. Özellikle Samsun ilimizde 17 ilçemiz var. Bu ilçelerin tamamı aslında bu kapsama girmedi. Sadece 30 binin üzerinde olan ilçelerimiz girdi. Bunları belirtmek gerekirse Samsun ilimizde İlkadım, Atakum, Bafra, Çarşamba, Canik, Vezirköprü, Terme, Tekkeköy ve Havza ilçemiz bu kapsamda. Diğer ilçelerimizin yine basit usul mükellefiyetleri devam edebilecek. Yani yine sürdürülebilir bir ticari hayatları olur. Bu esnaflar adına aslında bir çok da aman aman bir olumsuz bir durum değil. Hatta kayıtlarında belgelenmesi anlamında olumlu tarafları da vardır. Ortada bir bilanço oluyor, bir gelir tablosu oluyor. Bu da onları kamu kurum kuruluşlarında da temsil ediyor. Bu avantajları da vardır. Esnafların kazancında yani kepengini kapatacak bir vergi değil. Mutlaka yine ticaretleri devam edecektir. Avantajları da beyannameleri oluşacak aslında. Bir mali bilançoları oluşacak. Bu da kıymetli bir şey. Ya maalesef basit usulde son 4 yıldır beyanname de verilmiyordu. Sadece kayıtlar giriliyordu gelir gider. Yani bir kamu kurumuna bir bilanço teslim etmek istese, bir gelir tablosu teslim etmek istese, bir işletme hesabı özeti teslim etmek istese edemiyordu da baktığın yerden. O anlamda bu da onlar için bir avantaj olacak.